Arkadaşlar merhaba. Ya. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte evet en saçma oyuna girdik ve oyunun ismini burada görüyorsunuzdur. Bir <coughs> Crushed by Speed var, var diye bir şey. Şuradaki düğmeye basınca ne oluyor? Dur şuradaki düğmeye basacağım. Bastım. Yok basamadım. Bastım. E ne oldu şimdi? Bir şey mi oldu? Allah kaç abi kaç geç. Gelir mi oraya? Aha. En azından onu öğrenmiş olduk. O oyunun dibine mi çıktım? Demek ki butona basmamamız <laughs> gerekiyormuş. Ben yine de butona basacağım. Doğru ne olmaz. Basacağım ya yine. Geliyor geliyor. <laughs> Hadi ez onları. <laughs> Tamam gidelim. E, tamam gidiyoruz. Bu çok kolay bir oyunmuş. Evet. <laughs> Sadece de oradaki düğmeye basmıyoruz o kadar. Düğmeye basmak çok isterdi bana. Bassana. Uy. Allah. Gel geliyor. <laughs> Ya. Ya ölmedim ki. Bu çok sinir bozucu bir oyun. Geç. Çok sinir bozucu bir oyun. Basacağım vallahi basacağım. Ya basmayın. Al işte basma dedik. Basıyorsun. Geri geliyor. Sakın bas. Kesin bas. Bassan beni var mı? Tamam.
Dur bekleyeceğim. Vallahi bekleyeceğim burada ya. Basmasın. Aa. Basacak. Basacaklar ama. Neyse. Dur sesini. Tamam. Çok iyi ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Burada duracağım duvar gelene kadar çünkü vallahi oğlum. E gitmeyin. Butona basan var mı? Yok yok yok. Koş koş. Hiç kimse butona basmadığına göre bak <laughs> ilerliyor orada. Belki taşa falan basarlar ya. Evet, onu hiç düşünmedim ben. Şuradan alalım. Ya basarlarsa ya. Aha bundan sonra bitiyor. Allah. Allah ölmek istemiyorum. İleride bir yer var.
Yes, oyunu bitirdik. Vallahi oyunu bitirdik arkadaşlar. Ay ya. Aa, bu da şeyler mi? Hey. <laughs> Uçak alacağım. Uçak aldım. Aa, dur dur burada kullanmayalım. Burada kullanmayalım. Start'a dönelim. Ya. Eh, bu nasıl uçak ya? Bir şey yapamıyor. Ya, aa, oyun mu bozuldu? Önce onu burada yapmayalım. Winners. Bir çıkalım mı? Göremiyorum merdiveni. Merdiven mi? Aha. Nerede? Ama. Ulan nerede ya? Aşağı inelim mi? Yere. Aşağı inmeyelim oğlum. Neyse alalım. Alalım ya. Al. Alıyorum gerçekten sanıyorum. He. Aldım. Hoppa. Ezeni la, yes ya. Boşuna uğraşamayacağım seninle. Ha.
E sadece bu. Ya kandırdılar. Bak. Sadece zıplayabilir. Bu nasıl hızlı koşuyor? Ben hızlı koşamıyorum. Ya. Üç bin. Kolum ya. Hemen. Ya! Allah Allah Allah. Geri geliyor. Geri geliyor. Bu sinir bozucu oyun. Sinir bozucu bir oyun ya. Ya sinir bozucu bir oyun. Neyse videomuzu burada bitirelim. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay.